Biliyor musunuz?
Sevdin mi? Hmm, peki.
Evet.
Tarçın.
Evet.
Evet.
Çok güzelmiş.
Bibere geçelim.
Şimdi arkadaşlar, şimdi biz deney yapacağız. Ama yanınızda dökmemeniz için kim olmasın?
Büyüklerinizden birisi olacak tabii ki.
Evet.
Şimdi evet.
Şimdi önce istediğiniz şeyden başlayabiliriz.
Kokla önce bir kokla.
Güzel kokuyor. Bunu çok severim.
Hmm, kimyon.
Bu ne?
Kimyon.
Kimyonun kokusunu birazcık sevmedim de.
Ha, o ne? Ne o?
Ne?
Nane.
Nane nane.
Evet.
Arkadaşlar unutmayın makarnayı katıyor. Bu tuz. Tuz kokusu bu.
Ha, tuzlu mu kokuyor?
Evet, tuzu kokuyor. Bu da mı nane?
Yok.
Bu ne anne?
O ne?
Bu ne? Söylesene bir.
Kekik.
Kekik.
Kokla.
Çok kötü kokuyor.
Bir de pul.
Birazcık şunun kokusuna dene.
Aa, en güzel şey neydi Ecrin? Bizim ceza <laughs> biberimiz.
Evet, bu biber kokusu. Ben bunu sevmiyorum. Akşam yemiştim. Hatırlıyorum.
<laughs>
Çok kötü tadı.